Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğulcan Parlak ve bugün Bellwright'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son baskın yemiştik. Baskından sonra madenci kampını tamamlamıştık. Madenci kampı galiba yanlış yerde. Bir maden kaynağına mutlaka yakın konulması gerekiyordur bence. Oraya kazması eksik şu an. Kazmasını koysak bile kazmayabilirler. Evet, kazma eksik diyor. Sanki kazacaklar bana. Bakalım kazma üretelim. Evet, kazmayı yaptım. Bu arada bir tane daha yoldaş kulübesi yapmıştım. Yoldaş kulübesi mi, barınak mı, çadır mı neyse. İki tane daha şey alacağız, işçi alacağız bu arada. Hem muhafız olsunlar hem biraz daha üretime destek olsunlar diye. Şimdi şu maden kaynaklarını bulup maden kazmamız lazım. O madenci barakasının ben bir işe şu an yaradığını düşünmüyorum. Yakına koysaydık gidip kazacaklar mıydı ondan da emin değilim bu arada. Şu dökme ocağını kabataş ve kalay cevheriyle yapıp şuradaki işte aletçiden kayışı falan öğrenip üretmemiz lazım. Çünkü baskıncılardan lootlamayla kayış işi biraz zor. Çünkü kıyafet falan da yapamıyoruz. Silah askısı falan da yapmamız gerekiyor galiba. Evet, zamanla yapacağız. Şimdi bir gidip iki tane yoldaş alacağım. Ondan sonra maden aramaya çıkacağım.
There is anyone who could help him out with some things. You look like you could use some help yourself.
Evet, yeni bir yoldaş edindik. Hugo Lovell. Çok şahane özellikleri olmasa da çevik mevik işte işe yarar herhalde. Bunlar tabi aslında asker olmalı ama şimdilik işçi, yapacak bir şey yok. Önceliğinde şimdilik işçilik, hasat, odun kesimi, pişirme gibi önceliklere veriyorum. Yani araştırma falan en sonda dursun bu elemanda. Şimdi birkaç tane tuzak atacağım sağa sola, yiyecek sıkıntısı olmasın diye. Ondan sonra maden aramaya geçeceğim. Evet, iki tane bıraktım tuzak. Oradan av mav Allah ne verdiyse. Şu ineğe bence avlattırmaz oyun bize de. Oradaki tuzaklarla av mav ne çıkarsa toplarız diye düşündüm. Şimdi şu tarafa gideceğim biraz. Gezeceğim, tozacağım, bakacağım. Maden bulmaya çalışacağım. Bulunca görüşürüz. Evet, hemen şu yakınımızda varmış aslında. Dur, meşalem yerde kalmış. Bunu da bir alayım.
Yakınımızda aslında varmış. Evet, bir maden varlığı. Şöyle, şura kamp, bizim kamp şöyle genişten göstereyim. Şura köy, bizim kamp. Şu tuzakları az önce yerleştirdiğim. Şu birinci haydut kampının hemen dibinde. Mesela burada çamur varmış. Haritada aslında gösteriyor. O konuda biraz yardımcı oluyor. İşte şu keten, bazı ketenler aslında keten diye çevrilmiş ama kenevir yani bildiğiniz. O bazı önceki bölümde gösterdiğim ketenden. Ketenden diyorum ama kenevir işte. Şurada bak kalay varmış. Şimdi kalayı biraz toplayacağım. Yani tükenen mi kaynak mı emin değilim. Herhalde buradan sınırsız kalay çıkıyordur diye düşünüyorum. Valla vurdum biraz ama hep taş çıkıyor. Kalay cevheri bayağı yerde çıkıyor. Mesela buradan sadece kaba taş veriyor. Ha, belli bir ihtimalle kalay cevheri veriyor. Çoğunlukla olarak taş veriyor herhalde. Ama yerde de şöyle şöyle kalay cevherleri var bu arada. Ve bu kaynak tükenmiyor herhalde diye tahmin ediyorum. Ben yok olacaktır diye yani kazdıkça diye düşündüm ama galiba sınırsız verecektir. Hasat seviye 3 oldu bu arada bizde. Evet, envanterimde bu kadar yer kapladı kalay. İki birimi kaplıyor galiba. Şurada iki birim yer kaplıyor bir kalay. Bu 3 tane de taş verdi mesela. Kazdıkça hem taş hem kalay veriyor belli bir ihtimalle. Ve kaynak da tükenmiyor anladığım kadarıyla. Şimdi bu kalayları götürelim ve araştırmada inşallah bakalım nelerde değerlendirebiliyoruz. Gidip bakalım. Evet, kampa döndüm. Bakalım şu kaynaklarla neler yapabiliyoruz, neler araştırabiliyoruz. Şundan yapacağız bu arada, silahlık. Çünkü galiba bu silah yoldaşlarımızın komut üzerine, yani bir komutun üzerine silahlanabilecekleri bir silah deposu. Çünkü veriyorum veriyorum envanterine geri koyuyorlar. Çünkü demek ki bunu yapmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Başka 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 bunu da yapmamız gerekiyor aslında. Tuzak kurduk madem, o tuzaklardaki lootları getirip geri meyve koyma işlemlerini galiba buradan yapıyor. Aslında şunun için getirdim. Dövme ocağını yaparsak belki işte aletçiyi, kayışı, ıvırı zıvırı yaparız diye düşünmüştüm. O yüzden ben bundan başlayacağım. He, ona bastığım için otomatikman malzemelerini getiriyorlar. İpimiz var mı ki o kadar? O zaman hadi onu araştıralım. Ondan sonra diğerlerini araştırırız. Bu arada NPC'ler de kalay falan kazmaya başladı bakalım. Demek ki maden ocağı o kadar da şeysiz kalmadı. Yani aktif olacak gibi. Sadece 4 ip ile araştırmayı tamamlayacağız bu arada. Evet, şu ipleri de koyuyorum. Bilge bunları araştırsın. Yarın sabah ve gündüz yapalım biz de o sırada.
Vallahi %10 diyor raid tehdidine ama buradan tek seferlikleri de doldur diyeceğim. Keten de toplasınlar. Hatta ketenin önceliği de 2 olsun. Odun 3 olsun. Bu 4 olsun. Doldur diyelim. Devamlı toplasın. 10 olsun. Bakalım ne şekil toplayacak. Aslında mantar da toplasınlar. Bu da aslında yiyecek olduğu için önceliği 2 olsun. Şöyle 10 olsun. Doldur diyelim. Taş her türlü kalay kazarken gelir herhalde diye düşünüyorum. Mesela keten vermiştim ben. Keteni durdurmuş mu? Ne yapmış? Ben tam çözemedim ama zamanla bunlar oturacaktır herhalde diye düşünüyorum. Silah askısını hallettiler. Bizimkiler malzemeyi koyup. Bir tane silah askısı üretelim. Şöyle orta bir yerde olsun ki bir an önce silahlanıp saldırsınlar veya savunsunlar. Gerekli malzemeleri de iki tane bundan var depoda diye hatırlıyorum ama ve odun. Bizimkiler onları koya dursun. Ben şu ipe bakayım. Evet, bu ipten üreteceğiz. Bize 3 tane lazım. Bu arada götürüyor depomuzdaki malzemelerden. 3 tane lazım ama 2 tanesi olduğu için yani bir tane üreteceğim kısacası. O da keten ve şey kenevir. Her ikisini de keten diye çevirse de oyun. Biri kenevir, iki tane bundan, bir tane bundan mıydı? Şöyle malzemesini şuraya koyuyorum. İki tane odun geldi mi burası tamam. Bizimkiler bunları tamamlar. Biz 3 tane yay üretip oraya koyalım. Ya da aslında daha iyi ekipmanları araştırıp koymak istiyorum. Şunu araştıracağım bu arada. 2 kalay, 5 taş, 5 odun depomuzda var. Bizimkiler o sırada bunu da yerleştirirler. Artık otomasyona hafif hafif geçmemiz lazım. Şöyle şundan da doldur diyeceğim. Tek seferlik değil. Şöyle hedef miktarı ulaşınca duruyor demek ki. 2 tane yap desem ne yapacak ki? Heh. Şundan da bir 10 tane üretsin ya. Her şeyden bence 10'ar tane olmalı. Şöyle olsun. Biz de bir yandan aslında şu çiftlik işine de bakmamız lazım. Bunları artık bu dışarıdan toplama değil de üretmek istiyorum. Evet, silah askısını da açtık. Buraya anladığım kadarıyla silah koymamızı istiyor. Yayı silahtan sayıyor.
Sopayı zaten verdim. Kendileri yanında tutuyor. Ama buraya herhalde tahminim 50 birime kadar silah koyabileceğiz. Ama silah için de önce şu döküm ocağından açıp artık şuradan dirgen midir, oduncu baltası mıdır, rondel midir? Bir şeyleri araştırıp onları yapmamız lazım. Veya aletçiden şuradan işte silahlama kılıcı vesaire. Kalkan silahtan sayıyor mu bilmiyorum. Onu da araştıracağız. Hepsini araştıracağız. Şuraya iki tane odun eksikmiş. Koyayım. Şunu bir araştırsın. Şunları bir depoya koyalım. Şu yem şeylerimi topladım, tuzaklarımı. Gerçi mantar falan koyup pişirip bir şeyler yapıyorlar bizimkiler ama. Şunu da koyayım bari. Belki pişirir yerler. Şunu, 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 şunu. Yani yayı silah olarak koyuyoruz, oku koymuyoruz. Hani nasıl olacak onu çok anlamadım ama. Oku koydurmuyor. Acaba sadak olmadığı için mi burada koydurmuyor? Onu hiçbir fikrim yok. O yüzden şuraya koyacağım şimdilik oku. Şurada dursun. Evet, döküm ocağını da açtık. Çivi, külçe bilmem ne bunları üretebileceğiz herhalde artık. Onu da şuraya ortaya bir yere bir inşa edelim. 15 tane taş istiyormuş. Şuraya, burası meydanımız, buraya inşa edelim. 15 tane taş hemen getirelim. Evet, şu malzemeleri de koyduk. 15 birim taş böyle gözüküyormuş bu arada. Şöyle yerleştirsin. Sadece taştan yapılıyor döküm ocağı. Evet, ürettik. Döküm ocağını yönet diyor. Sipariş vereceğiz ama şimdi kalay külçesi yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız bilmiyorum. Odunu yakıtı odunmuş bu arada. Şimdi şey yapmak istiyorum ben. Basit silahlar artık. Yani şu kılıç mılıç döküm ocağında yaptık ama aletçiyi de isteyecek büyük ihtimalle. Evet, evet, dövme ocağıyla şunlar da kilitli de olsa dirgen, marangoz çekici, işte oduncu baltası bu bence daha iyi kesiyordur. Rondel. 21 kesme 18 delici. Yani şunlar falan yapmalı mıyız? Savaşta avantaj sağlayacak mı bilmiyorum. Yoksa şunu mu yapmalıyız? Yani aletçiyi mi keşfetsek ama henüz keşfedilmedi diyor. Seviye 2 diye herhalde seviye 1 tamamlamadan seviye 2 vermeyecek gibi olabilir. O yüzden basit rondeldir. Onu üretmek istiyorum. Bronz külçe diyor. Benim tahminim bronz bakırla kalayın alaşımından olduğu için bakır da bulmalıyız. Ve kayış diyor abi. Kayış için aletçi lazım. Aletçi keşfedilmedi. Kayış da anca loot olarak şeylerden düşüyor. Haydutlardan düşüyor yani.
O yüzden bu kılıç yapım işi yatar gibi. Ama dirgen yapabiliriz. Bizimkiler dirgen işte güçlendirilmiş sopa diyor. Bunları üretip koyalım. Kalkan koymak istiyorum. Kalkan duvarı yaptırabilir miyiz bilmiyorum ama kalkan koymak istiyorum. Kalkanı araştıracağız. Şeyi araştıracağız. Dirgeni falan araştıracağız. Rondeli araştıracağız. Ama önümüzde kış, bir yandan kıyafet de araştırmamız lazım. Şu sargıyı bir araştıralım ya. Evet, sargıyı araştırdık. Biraz da sargı üretip depoda sargı bulundurmamız lazım. Kendileri kullanacaktır diye düşünüyorum. Evet, şu sağlam eldivenlerden veya şu üstten başlayabiliriz. Ama birçoğu aslında kayış istiyor. Ya bizde kayış yok. Ya pantolon, ayakkabı yok. Sadece şu an pantolon yapabiliriz ve eldiven yapabiliriz. Sadece buradan yapabileceğimiz hep geri kalanı kayış istiyor. Kayış yok bizde. Evet, şu tahta kalkanı da araştırtıyorum. Ondan sonra şu kör sopa ve tahta kalkanı silahla ürettirip koydurmayı planlıyorum. Bir sonraki raidde minimum savunmayı yapıp ben de bir yandan oklarım düşmanı indiririz diye düşünüyorum. Evet, ahşap kalkan da açıldı. Ahşap kalkan ürettireceğim biraz da şuradan. Tek seferlik 3 tane üretmeleri yeterli. Tek seferlik bir balta ve 10 tane de tek seferlik sargı üretsinler. Tahtayı, tahta kalkanı en üste alabilir miyiz? Tamam. Tahta kalkan, sargı ve bir tane basit balta yaparsınız. Tahta kalkan ne istiyor peki? Odun. Bir tanesi 7 tane mi istiyor? 8 tane mi? Bak ipimiz var. Odun istiyor herhalde. Bir de 7'de 8 nasıl kırmızı oluyor onu anlayamadım ama. Bol bol odun istiyor. Yani ufak bir gündüz yapalım hemen hızlıca. Kışa bir gün kaldı diyor. Has kış geliyor değil de tarım yapmadık, hiçbir şey yapmadık, stoğumuz yok. Umarım ölmeyiz. Bu arada şu kitaplarımız vardı. İsterseniz bunları da okuyalım. Bir şeyi arttırıyorum. Çiftçiliği arttırıyor bir tanesi gene. Onları da bir okuyalım. Geri kalanı depoda durabilir. Bu bizim kendi evimdeki stoğu da getireyim. Burada dursun hepsi. Şu meşalelerin biri bizde, biri de burada dursun. Evet, ilk kalkanlarımızı ürettik. Ürettirdim daha doğrusu Bilge'ye. Böyle bir mekaniği var. Sağ tıklıyorum böyle bir. Acaba yan yana geçince bir kalkan duvarı oluştururlar mı? Hiçbir fikrim yok. Ama silah askısına bunu asabiliyor muyum? Bu silah bak. Bunu asamıyorum abi. O zaman ne anlamı var bu silah askısının? Sadece kılıç mı takacağım buraya ben? Adamların kalkanını nereden aldırtacağız biz? Hiçbir fikrim yok. Ben veriyorum zaten geri koyuyorlar. Acaba versem gene koyacak mı kalkanı da? Versem bir denesem şöyle. Bence Bilge sırtında dursun oğlum. Bak sopan da var, bir şey oldu mu emaneti çekersin.
Diğerlerini de üretip artık tek tek mi veririz, ne yaparız bilmiyorum. Silah askısına koyayım ben yayı. Onlar da çalışsın, doldursun. Biz de o sırada daha fazla asabiliyorumdur bence. Ha bak. Fazla meşaleyi buraya koymak lazım. Yani bazı ürünlerin arkası mesela kırmızı ya, herhalde onlar savaşla mı ilgili oluyor artık, ne oluyor bilmiyorum. Bazıları mavi, bazıları yeşil. Biz en iyisi bakır cevherini odaklanalım. Bakır cevheri de bulup toplayıp getirelim buraya bir an önce. Evet, haritada şunu fark ettim. Bakır böyle Herndon sınırının dibinde bir bakır cevheri gösteriyor kaynak olarak. Oraya bir gidip toplamayı deneyeceğim. Evet, bakır kaynağına ulaştım. Böyle bakır oksit renginde, kendi doğal renginde. Toplamamıza izin verecek mi acaba? Köye ait falan diyebilir, köye yakın diye. Ama zannetmiyorum. Verdi, Allah razı olsun. Şu yerdekileri bir toplayalım. Sonra kaynağı direkt toplayalım. Toplayabildiğimiz kadar toplayıp gideceğiz bu arada. Evet, envanteri doldurduk. Şöyle bir bakalım. Alabildiğince bakır cevherini doldurup gidiyoruz. Aslında şu odunları da atıp yerine şey alınabilir. Taşı alacağım mecbur. Çünkü taş da lazım oluyor. Şu odunları atıp yerine şey alabilirim. Bakır alabilirim. Evet, maksimumu gördük. Artık gidebiliriz. Evet, köye ulaştık. Şimdi bakırlardan ne yapabileceğimize bakalım. Güçlendirilmiş sopa mı üretecektik biz? Şunu mu araştıracaktık? Dirgeni mi araştıralım? Savaş baltası. Normal balta için bronz külçe, odun, oduncu baltası. Bak bunu da üretebiliriz. Sonra savaş baltası geliyormuş. Rondel üretmemiz <laughs> lazım aslında. Ama araştıramıyoruz. Kayış yok diye. Evet, şuradan güçlendirilmiş sopa yaptırtıyorum 3 tane. Şöyle 3 tane tek seferlik. En üstte koyalım. Şu güçlendirilmiş sopayı üretsinler. Onun için bakır, külçe ve odun istiyor. Odunu toplarlar da şurada bakır külçe üreteceğiz biraz. Bakır, evet, şu bakırı bir üretelim bakalım. Odunu koyduk. Bakırı da koydum. Kaç sürede oluyor? Nasıl oluyor? Hiçbir fikrim yok. Nereden alacağız? Ha, şuradan. Eriyor bakalım olunca. Evet, bir tane bakır külçesi oldu. Bir tane daha koyalım.
Working.
Kaç tane lazımdı bizim için? Şuradan şöyle bakalım.
3 tane lazımmış. O zaman 15'te odunu koyarak şu malzemeleri ürettirelim. Olmazsa şey düşünüyorum, yani şurada yukarıda bir tane birinci seviye haydut kampını 3 kişi gidersek, yani 3 yoldaş bir benle 4 kişi bir taarruz, böyle ani bir saldırıda 3'ü kalkan malkan sopayla tutarlarsa biraz ben oklayarak indirebileceğimi düşünüyorum. Biraz kayış mayış toplarız. Araştırma için kullanırız. Kalay da eklersem bronza dönüşeceğini düşünüyorum bu arada. Böyle bir tane daha koyalım. Evet, son bakırı da aldık. Şuraya gelelim. Elemana ürettirtmeyelim isterseniz. Direkt kendimiz üretelim. Hepsinin eline birer tane verelim. Evet, kendim de olsa üreteceğim. Sabah bir karşı taarruza kalkacağız. Karınlarımızı doyurup bakalım. Umarım oradaki fight'ı alabiliriz. Evet, sopaları yaptık. Şuraya koyuyorum sopaları. Bu arada birisi kafasına göre balta koymuş buraya. Neye göre koyuyorlar? Kim dedi sana oraya koy? Hiçbir fikrim yok. Umarım buradan alıp oraya, oradan alıp buraya böyle saçma saçma şeyler yapmıyorlardır. Bir gündüz yapalım. Evet, bir deneme yapacağız. Şimdi umarım şu silahlar falan alıp bir an önce şuraya toplanırlar. Bir deneme yapacağım. Şöyle O'ya basacağım. Ordu kuracağım. Bir anda hepsinden. Mesela aha, aslanım koşa koşa geliyor. Kalkanını çekiyor ama şu silahı almıyor. Beni sinirlendiriyor. Yavrum beyinsiz misin sen ya? Ver şunu. Nereye gitti o?
No backing down now.
Dur. Ya bunlar hemen silahlanmıyor işte. Benim canımı sıkan o. Hatta benim kendi baltamı da koymuşum. Şuraya gel abi. Envanterde Bilge'ye dikenli sopa ver.
Stand tall and fight like hell.
Sana da envanterinde niye odun var abi? Ver o odunları bana. Mesela kalkanı da verebiliyoruz mu? Yoksa bunlarda illa kalkan seviyesi mi olacak?
How's that new weapon treating you?
Hiçbir fikrim yok. Nereye gitti o az önceki şey? Şu bende değil. Size vereceğim bunu. Ben ok sıkacağım kardeşim.
Let's show them what we're made of.
Şunu da al bakayım. O'dan orduda kırmızı ha canlarıymış onlar. Ben de dedim bir şeyim var. Bende sadece balta, hatta sopa da durabilir ama balta da 20 vuruyor herhalde. Şu odunları ver kim topladıysa. Bir tane sargı dursun, bakırları geri koy. Şuradan şu kitabı da okuyalım bu arada. Şu neyse. Şunu al, şunu al. Umarım karnınız toktur. Aç değilsiniz değil mi oğlum?
How's that new weapon treating you?
Bana yolda sıkıntı yaratma. Etin var, mantarım var, mantarım var. Tamam, etim var.
Şimdi bir şey deneyeceğiz. Saldırı deneyeceğiz. Hatta ok da gelsin benimle. Şunları oraya koyarız. Şunu da okuruz. Oku bakayım. Okuyabiliyor musun? Hiçbir şey artı vermiyor. Bunları yoldaşa kullandırtabiliyoruzdur da.
Stand tall and fight like hell.
Şu an onunla uğraşmayacağım. Şöyle koy bakayım bir kitabı. Beyler bir saldırı yapacağız bak. Ayık olun. Ben bir save de alayım. Şu sopaları koy. Şimdi. Şu acaba bunun şeyi mi vardı ki?
Let's show them what we're made of.
Yapı önceliği mi vardı? Yok, öyle bir şey de yokmuş. Şimdi emirim şuraya bir toplanın bakayım. Beni takip edin. Evet, az ilerideler. Bu arada bu ikisine kalkan kullandırtamıyoruz. Çünkü kalkan yeteneği sıfır onlarda. Bu bir yetenekmiş demek ki. Şimdi hepsinin karnı tok.
No backing down now.
Ben de tokum. Onlar oyalayacak. Ben saldıracağım. Umarım başarabiliriz. Bu arada save aldım. Şöyle bir yaklaştıracağım.
No backing down now.
3 kişiler gördüğüm kadarıyla şu hücuma geçtiler. Şunu ben bir vurdum. Az hemen yaralandı. Şu okçu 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 önemli olan. Dur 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 dur, iniyor. Bir kişi hemen yaralandı ama. Dal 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 abi, dal dal dal. Heh. Ağır. Düşman saldırısına %78 arttı. Bu arada bunları hemen bir yoldaş statüsünden çıkartıp nasıl yapacağım? Şunu iptal et. Evet, hemen işçiye dönsünler, işlerine dönsünler. Bizdeki bir eleman yaralandı. O da birazdan kendine gelir. Ben şunların loot'unu yapayım. Güzel loot çıktı bence. 3 haydut. 3'ünü de lootladık. Bir de bunların hazinelerini lootlayalım. Hızlıca. Bayrağı bir şey yapamam. Al. Zaten temizlendi. Allah Allah. Saldırmadan yani zaten temizlendi diyor. Evet, buradaki şeyi kalkmış. Umarım tekrardan falan yerleşemiyorlardır. İnşallah. Çünkü vallahi hiç uğraşasım yok. Bir günlük bulduk. Onu da okuruz. Buradaki maksimum şeyi yaptık. Bunu zaten temizlendi diyor. Haydut bayrağını alamıyorsun şu an. Şurada bir bakır kaynağı var. Burada ileride bir bakır diyorum. Kalay kaynağı varmış. Burada alabiliyorsak, yerimiz varsa alalım iki tane. Şimdi eve dönelim.
Zafer sarhoş olmadan fazla. Çünkü %78 raid geri riski başladı. Şöhret aldık biraz ama bir ekibe bir kişi daha katamayabiliriz. Ben bir kişi daha katacak kadar şöhret veririz zannediyordum. Vermedi. O kadar çok. Ama olsun. Gidelim şu kayışlarla acaba bir silah milah araştırmamıza yeterli mi? Bir ona bakalım. Şunu da bir yiyelim. Bunu da yiyelim. Hadi be, tek atışta ölmüyormuş. Çok zor. Çok zor. İyi kaçıyor. Durur mu? Yok. Güzel kaçtı. Şu lootlarımızı bir koyalım. Bak patates matates elde ettik. Şunları bir koyalım. Bunlar pişirirler, kullanırlar. Şimdi toplamda 2 kayışımız var. Sanki 3 müydü? Değil miydi? Neyse öyle olsun. Şuradan araştırmamıza yeterli mi? Lan sanki bir kayışım daha vardı ya. Birine çökmüşler herhalde. Şunun için 3 kayış. Bak görüyor musun? Bronz külçesi yapabilirdik. Rondeli araştırsan ne? Üretemeyeceksin ki. Şunu açmam lazım üretmem için de. Arkadaş bu da keşfedilme deyip duruyor. Yani bu bölümde maksimum araştıracağımız şeyi araştırdık. Genelde madene odaklandık. Şuradan keşke savaş çekici diyor 31. Şunu araştırabiliriz. Hatta açalım. Bizimkiler malzemesini getirsin. Araştırsın. Evet, bu bölümlük de bu kadar diyelim. Biraz kısa bir bölüm olabilir. Ama etkili bir bölüm oldu. Çünkü bakır cevherini ve kalay cevherine ulaştık. İlk misilleme saldırımızı attık. Ben misilleme diyorum çünkü bize bir saldırı olduğuna karşı bir saldırıymış mantığıyla saldırdım. Burayı aldık, temizledik şurayı. Onların da loot'unu aldık. Tabii bence bir kamp daha basmamız gerekiyor. Kayış yeterli değil çünkü araştırma için. Üretemiyoruz da. Belki görev yapıp şöhret de kasabilirdik ama bilmiyorum. Belki bir sonraki bölümde onları deneriz. Dikkatli oynamalıyız. Bakalım bir sonraki bölümde başımıza neler gelecek. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa yorum yapmayı, eğer kanala destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.